Acaba biz bu pulsara fazla mı yükleniyoruz?
Bilmiyorum. Sen bir al da şu cebimi açsana bir. <laughs> Müzikten duymuyorum. Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Biz şimdi Karacabey zaten bizim için değişik bir yer. <laughs> Bir de böyle bir yol bilmiyorum yani. Pulsar'la iki kişi böyle bir yola.
Vallahi bu motorun hakkını veremeyeceğiz. Hakkını ödeyemeyeceğiz yani.
Ben o yüzden hiç satmak istemiyorum bunu. <laughs>
Emektar ya. Koç. Nerelere getiriyor bizi ya. Bak şu yola bak ya. Daha da bitmedi yani. Sürekli gidiyoruz.
Bir de viraj da çok var. Bu taraf manzara çok güzel. Keşke görebilseniz yakından ama.
Yani buranın manzarası bayağı iyi.
Ay biraz
Orası ne ki acaba? Biliyor musun? Gölyazı mı ki?
acaba Gölyazı veya Leylekler Köyü mü diyecektim de köprü var baksana.
Hiç bilmiyoruz orasını. Yani şuraya çıkınca yani yakınlaştığım zaman belli oluyor mu?
Gölyazı'nda köprü var mıydı ki ya? Ama ağaç zaten Gölyazı senin dediğin gibi. Çünkü akçaları.
Yani şurası muhtemelen Gölyazı olabilir. Yani bilmiyorum şu an. Ama biz Akçalar'dayız. Tabii canım Gölyazı ya.
Tabii.
Akçaların içinden geldik bu tarafa doğru.
Ama çok güzel bir manzara var. Güzelmiş.
Evet, bir de bana sor.
Yolda hissettim o taşlarla şey. Bir de bazı arabalar hiç burama bir şey geldi. Hiç şey fark etmiyor ya.
Bir tanesi çok güzel yol verdi. Kenara attı kendini hemen de. Bir tanesi resmen yani ben durdum ya artık. Yani şu motorda. Ben durdum yani.
Emekler emekler. Bunlar nerede?
Oh, bir dinlenelim, devam edelim ondan sonra.
Ben kandırıldım.
Neden?
Ben Karacabey ormanlarına gideceğiz sandım. Meğerse mağaraya gelmişiz. Ben bugün Serhat'a iki tane konum attım. Bir tanesi bu mağaraydı ama videonun mağara çok büyük ve çok zorluydu.
Ama söylemedi. Şuna gidelim demedi. Ben de o yüzden ilk açtım. Ve şimdi şu görmüş olduğunuz yokuşu çıkıp mağaraya gireceğiz. Sen önden git. Bir şey kayarsam ben tutarım seni.
Böyle çok şey.
Nasıl oraları?
Acaba sen tek mi çıktın?
Ne oldu ki? Dur bakayım. Geldim. Allah, gidiyordum az daha.
Ay aşkım. Bir de bunun inişi var. Bak bu videoda hepsi dağcılar ekipmanlara gelmiş. Daha çok yukarı çıkacağım. <laughs>
Yani ben çıkarım ama sen çıkabilir misin?
Ay, çok zor çıkarsın gibi geliyor. Çünkü mağaraya gitsek de şeydi hani.
Neydi?
Tam mağara etrafında mesela bir alan var. Ama mesela insanlar içinde yüzüyor. Ondan sonra yürüyor, yüzüyor. 5 kilometrelik içi bir mağaraymış.
Bir şey okudum, gördüm sanki yorumunda. Türkiye'nin en uzun mağaralarından biriymiş. Ama kaçıncısı vesaire onu bilmiyorum.
Evet.
Sen çıkamam diyorsan istersen motorun yanında dur.
Olabilir ama ben aşağı indiririm.
Haydi.
<laughs> Ama ben böyle ayakkabıma baksana, sen ayakkabın yine şey.
Evet, ben yine biraz ama her zaman tedarikliyimdir.
Ben Karacabey'e geleceğiz diye şey yaptım.
Ben şimdi Ebru'yu bir indireyim, tekrar devam edeceğim. Yani şu görmüş olduğunuz
<laughs> Ama videoda şey yap, tamam mı? Beni yukarı editle çıkmış gibi yapıyor.
<laughs> tamam.
<laughs>
Şuraya çıkıyormuş gibi yap. Sen bir adım at, ben gel.
Milim çık alacağım diyor. Bir milim çık.
Sen bir...
Şuraya yakın çeker misiniz?
Yani şuranın
Ya şimdi bir şey olsa yukarıda ben ne haberim olmayacak.
yani oldukça dik. Yok ya, bir sıkıntı olmaz. Ne mağaralara girdik çıktık biz.
Neyse ben abur cubur getirmişim, onları yerim. Aşağıda ben <laughs>
<laughs> Ebru geri dönüyor şu an.
Beni şey yap, inerken çek, ben yukarı çıkmışım gibi olacak.
<laughs> Tamam. Montajda ben koyacağım seni yukarıya.
Şey, çok güzeldi, manzara çok güzeldi, su çok güzeldi.
Tamam. Ben gidiyorum.
Kendine iyi bak.
<laughs> Evet.
İyi yolculuklar.
Yolumuza dönelim şimdi. Malum en sevdiğimiz gezi turlarından bir tanesi. Aslında bir dağcı işi ama yapacak bir şey yok. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ve yarım saat içinde karar verdik yani buraya gelmeye.
Baktım iki tane WhatsApp'tan bir şey atmış bana. Buraya gidelim mi diyor. Ben de rastgele açtım konumu gittim. Yani sadece bir nerede olduğuna baktım. Tamam, çok güzel bir mağaraymış. Ama bir yoluna bakayım. Şeyine bakayım, yok. Çıkıyoruz ama oh, oldukça zor. Gerçekten bir de bunun inişi var. Şuradan bir yerden de bir kırmızı bir işaret var dedi sanki adam ama oradan döneceksin yoksa yukarı doğru sürekli çıkarsın dedi. Şimdi o işareti kaçırmamamız gerekiyor. Burası gerçekten zor. Oh, sürekli çıkıyor. Hani böyle doğada tek başına gezenler var ya, kamerayı böyle koyuyorlar öteye. Geliyor tekrar yürüyor. Hadi yap burada. Hadi onu burada yap. Bir göreyim. Allah. Şekerisi mi o? Git yavrucuğum git. Kendi canımla cebelleşiyorum şu an. Sanırım dediği işaret bu. Şimdi burada bir işaret var. Yani galiba burası. Evet. Buradan gidiş yok zaten. Allah'ım nereye gidiyoruz ya? Buradan mı diyeceğim? Buradan bir yolu yok. Böyle ağaca bir tutunayım. Huh. Yani ya oradan ya da buradan bu rampayı tırmanacağım ama bilmiyorum yapabilecek miyim? Gerçekten çok zor. Yani ekipmansız çıkmak. Yani şu anda bu yaptığımız tam bir delilik aslında. Ama buraya kadar gelmişim. Vazgeçmem. Devam. Buraya Allah'tan Ebru gelmemiş yani. Gelemezdi zaten de. Ve bu mağaranın girişini ben hala bulamadım. Yani şuralardan bir yerden mi diyeceğim. Yani bir hayvan da çıkabilir mi önüme bilmiyorum ki. Gidiyorum ama Kameranın şeyi düştü, vidası. Şunu alayım. Oh. Sanırım şurada bir yer var. Galiba burası. Böyle bir baksak. Yok, burası değil gidiş. Burası değil, orası biraz daha zaten hayvan yatağı gibi duruyor. Oradan bir an önce uzaklaşalım biz. Orası değil. Şuradan bir uzaklaşalım hemen. Şimdi buradan başka gidiş yok ileriye. Burası buraya kadar geldi. Belki de burada da vardı ama burası kapanmış. Yani çok küçük bir çıkıntı gibi bir şey var. Orası da bildiğim bir hayvan yatağı yani. O yüzden orada çok durmasak daha iyi. İçeriden her an bir şey çıkabilir yani. Yani şuradan yukarıdan bir sesler geliyor ama.
Ne yapayım o zaman? Dinlenmese de para kazanamaz orada.
Mağaraya gidiş oradan mı?
Buradan abi ama biz gelelim.
Doğru bilgi.
Tamam, biz azıcık yanlış gitmişiz.
Aha o oluyor.
Biz o hatayı biz de yaptık sanırım.
Bizde de aynıydı o.
<laughs> Yukarıya çıktık, geri indik.
O kırmızı işareti takip edeceğim.
Ya bir dediler, baktım ama dedim buradan çıkış yok gibi.
Usta yok, biz çıktık. Oradan çıkalım araba oradan geri öbür tarafa çık.
Ya küçük bir oyuk var böyle hayvan yatağı gibi.
Aynen işte orası hayvan ya.
Ben de o yüzden dedim burası değil dedim. Hayvan falan vardır içeride.
Ama
Döndüm geri.
O ilk gelenlere bir şaka yapıyorlar.
mükemmel ya. Ben şey mi? Osman 4 mü?
3 abi.
3 mü? Ben motorda bıraktım kamerayı.
3.
O 4'ü.
Ha, siz de motorla mı geldiniz?
Bize motorla gel.
Biz de geldik. Hatta hanım mecbur bırakmak zorunda kaldım dedim. Sen çıkamazsın.
Biraz şey var ama var çıkan daha var. Keşke çıkartsan ya, şey yapabiliyorsa. Dengesi varsa.
Çıkabilecek yapıda biri ise çıkar da.
Ya işte ona çok emin olamadık. Abi sen gel ya.
İçerisi şey. Tavsiye ederim ama çok derin içerisi ama şey şort olacak ki gireceğim yüzeceğim biraz da orada.
Şimdi çok gidiyormuş sanırım. Artık ona bakacağız bakalım ya.
Ya gittiğine değer yani.
Sen Bursa'dan da başka.
Zaten
Bursa biz.
He.
Bursa'dan.
Yok olur ya. Burayı devam et doğru götürüyor mağaraya zaten.
dümdüz bizim geldiğimiz yerden git zaten.
Var orada insanlar da var
Aynı şekilde beni
Öyle.
zaten.
çıkartacak.
Aynen öyle.
Tamamdır abiciğim, sağ olasın. Evet şimdi burada.
Sadece bir ip var. İpten geçerken biraz dikkatini ver.
Tamamdır. Ben burada yol yok diye girmedim ama.
Sana tabela koyayım.
Meğersem yol varmış. Yani geçtiğim yer şurası ya. Yani. Oh. Evet, şimdi ta buraya tırmanacağız yine. Tam kayalıkların altındayız zaten. Allah. <laughs> Ebru beni montajla koy yukarı diyor. Allah'ım. Evet, şu an tepeye kadar çıktım. Oldukça yukarıdayım. Huh. Yani manzara şöyle. Huh. Dağcılara ya da bu sporla ilgilenenlere bir kez daha saygı duyuyorum. Yani onları hep takdir etmişimdir. İnsan deneyimleyince daha çok anlıyor onları. Yani şu ormanın içinden kesinlikle yol yok. Yani kesinlikle yol yok. Şöyle yani buradan ormanın içinden bu şekilde geliyorsunuz. Şimdi biz yine buradan devam edelim. Dedi diyecektim ama gelen var. Ben bir bekleyeyim. Şimdi hani yol hiç olmadığı için mesela şu an karşıdan gelen insan var. Haliyle bekliyorum ki ben de rahatlıkla geçebileyim. Çünkü yol hiç yok. Yani en küçük bir hamlende veya yan basmada gördüğün gibi ayağımın ucu gidiyor yani. O yüzden çok dikkatli olmak lazım buralarda. Yani yükseklik korkusu olan biri zaten gelemez. Yani bunun için gerçekten büyük bir tehlike. Evet, şimdi tekrar devam edelim. Bakalım ne bekliyor bizi. Burada bir şelale gibi bir şey var sanırım. Su sesleri geliyor çünkü. Yani <laughs> herhalde bu benim yaptığım en büyük çılgınlık olabilir. Yani kameradan bunu ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama tamamen korunaksız, ekipmansız bir şekilde buralara gelebilmek. Yani şöyle bakın. <laughs> Yol namına hiçbir şey yok. Ve telefonumuzda çekiyor mu ki? Yani bir kademe falan. İyi, yine telefon çekiyor. Bir şey olsa en azından haber verebiliriz. Hani şunlar falan tehlikeli. Yani sizi emin olun ki o kadar çok korumayacaktır. O yüzden çok dikkatli olmak lazım burada. Evet, işte en sıkıntılı yer burası maalesef.
İpin olduğu yerden geçerken tamamen dikkatli ol demişti. Mağaranın girişi ileride. Şimdi biz kameramızı nasıl tutalım? Onu hiç bilmiyorum. Yani böyle koysam herhalde. <laughs> Çünkü kafa lambam, askılığım falan yok. Yani buraya bir ip yapmışlar. Allah onlardan razı olsun. Bunları da dağcılar yapmıştır gibime geliyor zaten. Evet. Şimdi buraya indik. Buradan. <laughs> Hani çok yüksek değil burası ama yani yürümeye yeriniz yok yani, öyle söyleyeyim. Şuradan ağaç dalını tutsam. Evet, şöyle geçtim. Oh evet. Yani <laughs> şurası. Oh. Ama geldiğimizdeki manzaralardan biri. Gerçekten çok iyi. Şimdi şuradan devam edelim. Aha, ayağım takıldı az daha. Hadi gidiyorum. Şuradan da sanki bir gidiş var gibi ama şöyle bir devam edelim. Bakalım nereye geleceğiz. Oo, çok güzel. Yani evet, mağaranın girişi karşıda. Biraz daha. Evet, dedikleri gibi yani şuradan. Evet, yani şurası da var ufak bir şey, geçiş. Yani bu muhtemelen aşağı dökülen suların olduğu yani ufak bir şelalenin başlangıcı gibi. Şimdi şuraya bir gelelim. Evet, mağaranın girişi burası. Yani tamamen karanlık bir yer tabii. Ve yürüme yolu yok bundan sonrasına. Tamamen şey. Ama biz yine de buralara kadar gelmişiz tabii. Şöyle bir dönelim. Bu. Yani çok güzel.
Mağaranın içi oldukça serin. Yani burası bu şekilde gidiyor ama tamamen çok karanlık yani biz mağaranın bir önünü görürüz, mağaranın içine gireriz diye düşünmediğimiz için herhangi bir ekipman almadım. Bir de tamamen korunaksızım yani içeriden bir hayvan çıksa, bir şey çıksa hiçbir şekilde karşılık veremem, müdahale edemem. Maksadımız vakit geçirmekti, buraya gelmekti, buraya da geldik ama şu suyun güzelliğine bakın. O kadar güzel ki yani içerisini ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Yani çok güzel bir yer. Ve Türkiye'nin en uzun mağaralarından da biriymiş yani ilk üçte sanırım. Yani tam emin değilim. Yani hiçbir fikrim yok. Sadece okuduğum bir bilgiydi. Ama çok güzel bir yer. Çok zahmetli. Yani gelmesi çok uğraştırıyor. Bilginiz olsun. Ama geldiğinize de muhakkak değecektir. Şimdi buradan sağ salim karşıya geçmemiz lazım. Yani şu suların güzelliğine bakın. Tam dağların tam arasındayız şu anda yani. Hem çok yüksekteyiz. Evet. Ayvaini mağarası bu kadar. Burasını öğrendik. İnşallah tekrar gelme şansımız olur. Ama buraya gelirken muhakkak yanınızda şortunuz, kafa lambalarınız ve ekipmanlarınız olması gerekiyor. Aksi takdirde buradan içeriye gidemezsiniz yani. Eşyalarla, ekipmansız. Yani yüze yüze gitmeniz lazım. Suyun içinde gitmeniz gerekiyor. Yani ona göre ekipmanlı gelinmesi lazım. Biz mağarayı görmeye geldik. Hatta Ebru, yani yol çok zor olduğu için, yani yol, hatta hiç yol diye bir şey olmadığı için o gelemedi. Ben tek çıktım. Şimdi de geri dönüyoruz. Geldiğimiz yoldan aynı şekilde geri döneceğiz şimdi.
Allah. İnşallah bir şey olmaz. Evet. Buradan çıktık. Artık indim. Çok şükür. Çektim ama çok yoruldum. Kamerayla daha da zor oluyor.
Dedim ya hani o kamera işte de bir yerin şeyde kamerada bir yerin.
Vallahi o ipin oradan çok zordu zaten.
Ben sana
Kulağımızı çınlattın mı sen onu söyle.
<laughs> Yok abi, estağfurullah. Güzel yer ama keşke mağaranın içine girebilsek tabii.
Ay ben de yukarıdan geldim. Çok yoruldum diyormuşum. <laughs> Ama hiç yorulmadım. Serinde oturdum. Evet, mağaraya gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Videoyu gösterebilirsem mağaramızın içini. <laughs> Serhat yukarıdan indi de dedim benim de biraz şeyim olsun. Ama aslında
Şurada bir şeyler var gibi. Çık bakayım.
çok zor. Öyle düşerim, düşerim, düşerim. Bir şey yok orada.
Lan sen burada zorlanırsan yukarıda hiç yapamazdın.
Ben prenses seni çekeyim, senin düşüncelerini alalım. <laughs> Nasıldı?
Yukarı çok iyi. Çok zorlandım ama. Ama güzel bence.
Güzel.
Keşke böyle şortum falan olsa da yüzseydim yani.
Ama bilerek gelmedik ki, bilmeyerek geldik.
Olsun. Bir dahakine gelin.
İp mip var dediler ama.
Ne vardı?
İp var dedi. Sağ şuradayken birileri konuşuyordu. İpler var diyorlardı.
Evet, ipin olduğu yer bayağı sıkıntılıydı. Değil mi?
Ama sanki yol olmaması da kötü bir şey ya.
Hiçbir yol namına hiçbir şey yok. Sıfır.
Hani kendileri açmış sanki.
Şu bir de karşı tarafına girelim.
Olur.
Bakalım.
Ben daha önce gidebilir miyim?
Serhat Bey yine önden gidiyor ama bak yine zaten arkadan çekebiliyorum. Şöyle basayım bari sağlam. <laughs>
Ya.
Ben de seni burada bekledim. <laughs> Sen inene kadar.
Bence mağara çok güzeldi ama yol hiç yok zaten, sıfır. Tamamen zorlanarak çıktım zaten. Bir de gördüğün gibi kot, tişört, bildiğin spor ayakkabı. <laughs> Başka bir şey yok yani. Ona rağmen yine güzel çıktım. Hele bir yerde zaten hiçbir şey yok. İp var, ipe tutunarak gidiyorsun. Orası bayağı bir zorladı. Hani kameram bile hani nereye koyayım dedim, artık şurama astım yani yakamın ortasına da. Böyle GTA Vice City gibi böyle şey yaptım. Öylelikle çektim yani.
Şöyle biraz.
Burası da çok güzelmiş ama.
Evet, ben de bu taşın üzerinde oturdum, seni bekledim.
Hani ufak bir su topluluğu var.
Su topladı. <laughs>
Yani ne bunlar? Ufak ufak ufak. Böyle küçük küçük de şelaleler var hep.
Evet.
Şurada bir tane var. Altta bir tane var.
Tut ben çıkayım sonra sen. En azından kendimize hava tutalım. Sen yok ki.
Heh, ben yokken burada mı idare ettin yani?
Evet, böyle oturdum. Dedim ki kocam aşağı inecek mi, inmeyecek mi?
<laughs> İndim ama.
<laughs> Düştü mü? Evet. Vallahi sen yokken senden önceki grup dedi çok zor dedi.
İndim ama.
Şey yapıp ip var dedi, nasıl çıkacağız dedi. Kimisi yarı yarı dönmüş dedim, sen iyi tamamlamışsın.
Ya çıkarsın yani, o kadar şey değil de.
Ama tavsiye ederiz, gelebilirsiniz.
Evet ama ekipman olmadan o büyük sıkıntıydı yani. Ekipmansız gelmeyin. Çok zorlanırsınız. <laughs> Benim gibi.
Ben de çıkmış gibi şey diyorum. Tavsiye ederim.
Tabii tabii. Arada kaynadı yani. Zaten montaj yap bana diyor oraya. Şurada küçük şelalenin yanına çektiriyor kendini. Oradaymış gibi göstertirecek.
<laughs> Evet.
Ama yemezler. Koyar mıyım? Koymam tabii ki.
<laughs> Evet.
Bakacağız.
Şimdi yine bir videoda görüşmek üzere diyelim.
Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere. Bilmiyorum bundan sonraki durağımız neresi olur? Neresi olsun?
Biraz daha düz alan olsun da.
<laughs> Artık bakacağız.
<laughs> Hayır, şimdi ben bugün ne oldu biliyor musun? Serhat'a iki yer attım. Hava güzel diye. Biri Karacabey'de bir ormandı. Birisi de burası. Ya ama dedim ki bak Serhat dedim, burası da videoları izledim dedim. Şey dedim, mağara için girince yüzmen gerekiyor. Bayağı bir gitmen gerekiyor dedim. Hani zor tırmanışlar. Diğerini yapalım. Sonra biz bir geldik buraya geldik. Serhat dedi ki, de burası değil miydi?
Ama belirtmedi, konum belirtmedi yani bana.
<laughs>
Sadece yer attı. İki yer buldum dedi. Ben de açtım geldim yani. Bizim adımız ne?
Rotasızonlar.
E, E.
<laughs> Tamam yaptık. Yine de oldu diyelim.
Evet, yine güzeldi. Ama bol oksijenli, güzel bir doğanın içindeyiz yani.
Evet, ben sakinledim, çok güzel. Mesela suyu yakından çok at kestaneleri falan var. Hoş. Ben suyu çok temiz, çok hoşuma gitti.
Evet, bu gayet güzel. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.